Arkadaşlar biz parkta basketbol yerine geldik. Basketbol oynayabilirsek basketbol oynayacağız annemle Yağmur'la.
Hadi oynayalım. At Yağmur.
İlk Yağmur başlasın, sonra ben, sonra annem.
Oo, atamadı. Ver şimdi Pelin, ben atayım.
Atamadım.
Ver.
Aa, sıra sende mi?
Evet, sıra bende.
Aa, bende de, neyse.
Basketbol topu alalım.
Bence de onu daha rahat atarız.
Ay, atamadı. <laughs>
<laughs>
Evet, böyle bir şey geldi mi ovala.
Aynen.
Sonra Yağmur'a ver abla. Pelin zaten çizgiden atıyorsun, geri geliyorsun. Biraz öne gel. At. Evet, sıra Yağmur'da ablası. Ver ona da. Çok ağlamasın. O şeker iyice çıkar. Hadi Yağmur at bakayım.
At hadi. At hadi. At. Basketbol yerine maç oynuyoruz resmen.
Hadi Yağmur at kızım.
At.
Atsın bakalım ablası. Evet, hadi bakayım.
Sıra annemde.
Ben böyle geçeyim. At şimdi. Yok, ben atmayacağım şu an. İkiniz oynayın.
Tamam.
Evet şimdi
Dur sana bir kez daha.
Yağmur'a ver ablası.
Dur bir kez daha. Az kalmıştı be.
Tamam ablası. Kardeşine de ver.
Bu niye geliyor anlamıyorum ya.
Gülsün ya. Ağlamasın da. Bak. Ver ablası. Atamadı, ver. Bir kez daha atsın. Hadi Yağmur at kızım.
At. At.
Hadi kızım.
Ay maskemi açacağım.
Birazcık aç. Burada kimse yok nasıl olsa. Ben biri geldi mi kapatıyoruz.
Tamam.
Evet, şimdi sıra Pelin'de. Bakalım nasıl yapacak. Evet. Atamadık.
<laughs> Şöyle yapacağım.
Evet. Dibinden de atsa hiç fayda etmiyor. <laughs>
Ya delikler niye gitmiyor?
Ablası bir de kardeşine ver.
Dur, son bir kez daha.
<laughs>
Hadi sana.
Evet, şimdi Yağmur'da sıra.
Tabii ayakkabıyla da çok güzel koşuyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bu videomuzun bu tarzda videolar gelmesi için like'larınız gelirse arkadaşlar bunların bir sürü bölümü gelir. Abone olanlarımız da fazla olsun arkadaşlar. Neyse, görüşürüz.